Üşüdün mü? Yok benim montum var senin. O elbiseyle üşürsün. İstanbul'dan buraya getirmiş manyak. Duydum telefonda. Fez, tanıştığımız gece İstanbul'da. Yukarıda ne oldu? Kimse iddia etti. Asıl sorun... ...bu Tahir denen herifle de Fingir Fingirdemek mi? Ne? Ulan yüzüme bile bakmadın. Bir dakika, bir dakika. Yoksa senin parmaklarının bu yüzden Benim yüzümden mi? Bu bir elimi Bu bir elimi tuttu! sakin ol. Sen kendini suçlama. Bu kendi manyaklığına. Hay ben kafama. Ama ben bilseydim. Sana morluklarını sormasaydım. Hayır, tamam. Bak geçti artık iyileşiyor. Nefes çok özür dilerim. Sen bu aralar fazla mı özür diliyorsun? Aramızda. Kimseye söylemek yok. Aramızda. Ben çok teşekkür ederim. <laughs> giderken ben her şey bitti sandım. alacağız Yiğit. Alacağız. Ama ben bitti sattım. <gülüyor> <gülüyor> Öldün sen. Ama yine de geldin. Size bırakır mıyım Hem sen bana iyi emanet etmedin mi? Vermediğin sözü bile tutarsın, değil mi? Ben yine de giysilerini getireyim. Güneş batıyor, hava soğuyacak. iyi misin? Şey, ben Kazan. Dün gece mi oldu bu? Abi, buldunuz mu Yiğit'i? Ha, bulduk ha. Yiğit'i geçirmeye basarmışlar Türk tarafına. Şimdi gidiyorlar da İstanbul'a. Bülent götürüyor çocuğu. İstanbul'a mı götürüyormuş? La oğlum, bir dur. Delirme la, Bir dinle, dinle. Eyşan, konuştu Bülent'le. Şimdi geri döneyim Trabzon'a. Ha siz de gelin Trabzon'a. Nefese veririz burada çocuğunu. Tamam. Ama o Eyşan'a söyle abi. O çocuk benim elimi tutmadan Vedat'ı salmayır. Hayır. Oğlum bak ben o fotoğrafları gördüm ha. La Vedat kan bundan ölecek. Dayanır mı sen La katil mi olacaksın sen? Abi. Ne abi abi? Hayır. Bak oğlum etme. Ben çocuğu alırım ha burada. Sana haber ederim. Sen salarsın Vedat'ı. Bak Vedat kalacak orada elinde. Senin paçanı kurtaramayız ha. Onda, tamam da, tamam. Deniyoruz. Yiğit gelince ara. Tamam. <laughs> oh, Nedir durum? Merak etme. Tamponu yaptım ben. Baygın ama şimdilik sorunu yok. Bülent Yiğit'i Trabzon'a getirip abime teslim edecekmiş. Oo, haberler iyi. Sayenizde. Ben size ne kadar teşekkür etsem az. Estağfurullah bacım. İlk onun bu alçaklığı yapacağını bilemedik. Sen kusura kalma. Geçti gitti, tamam. İdris, biz bir an önce çıksak... ...siz bu herifi saklayacak bir delik ayarlasınız. Bana konum atsanız. Abim iyi dolaşınca ben seni arasam sonra. Senden haber alıncaya kadar salmayacağım bu itleri. Sana borçlandım İdris. Ha. Buradaki dalgadan Nurhan yengene bahsetmezsen ödeşmiş oluruz. Ya biz de gammazlık olmaz ama. Bize de ters değilsin. Tamam. Tamam da biz buraları toparlarız. Haydi. Haydi yolumuz uzun. Uyurken... ...normal bir insan gibi... ...katiller de uyurken masum görünüyorlar. Ama masumlar katil olunca uyuyamazlar. O gün bile Öldürdüğü gün. Peşimizden gelir. Eğer yaşarsa. Beni öldüremiyor ama. Seni. Beni öldürür değil mi? Sonuçta seni kurtarmaya çalışan adamlara yaptığı bu. Tahir laf sokmanın sırası mı? Ver şu silahını. Ne yapacağım sen silahı? Seni öldürmesine izin vermeyeceğim. Yiğit ne de olsa yolda geliyor. Bu manyaktan da burada kurtuluruz. Nefes. Allah Allah. Haydi. Haydi. Siyasiya. Senin bu cinayet eğilimlerini ne yapacağız bilmiyorum nefes. Gel.